Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Şefik Çirkin beraberinde Milliyetçi Hareket Partisi Antakya İlçe Başkanı Mehmet Ali Yıldırım ile birlikte Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci'ye nezaket ziyaretinde bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Şefik Çirkin, yoğun çalışma döneminden kaynaklı gecikmiş bir ziyaret olduğunu vurgulayarak yaptığı konuşmasında, "Gecikmiş bir ziyaret olmasından dolayı üzüntülerimi belirtmek isterim. Göreviniz hayırlı olsun. Sizlerden çok ümitliyiz. Görevinizde başarılı olacağınıza olan inancımız tamdır" diye konuştu.
Bu vesileyle başarılı olacağınıza inancımız tamdır. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ise gerçekleştirilen ziyaretten duyduğu memnuniyeti belirterek ziyaretiniz bizleri onurlandırdı. Şehrimize ve ülkemize yapmış olduğunuz katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Antakya Belediye Başkanı olarak Antakya'mızın tarihi ve kültürel değerlerini mimari bir bakışla ortaya çıkarmayı ilke edindik. Antakya Belediyesi olarak kentimizin her köşesinin tarih ve kültür olduğunun bilinciyle belediyecilik hizmetlerimizi sürdürüyoruz şeklinde konuştu.
Şehrimizin daha temiz, daha düzenli, daha bakımlı olmasıyla ilgili belediyecilik hizmetlerini de bir yandan yaparken bir yandan da sosyal ve kültürel amaçlı projelerle de milletimize hizmet etmek için var gücümüzle gayret edeceğiz.
Karşılıklı fikir alışverişi şeklinde devam eden ziyaret sonunda Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Şefik Çirkin'e çiçek takdim etti.